Otonom sinirlere. Otonom sinirler iki çeşitli. Bunlar sempatik sinirler ve parasempatik sinirler. Her ikisi de istemsiz olaylardan sorumlular. Biri hızlandırırsa diğeri yavaşlatacak. Sempatik sinirler arkadaşlar uyarıldığında vücutta bir gerginlik meydana gelir. Bir heyecan meydana gelir. Soluk alışverişi hızlanır. Göz bebekleri büyür. Bronşlar genişler. Kan damarları ele, yüze ve ayağa giden kan damarları büzülür. Arkadaşlar, kalp atış hızı artar. Mesane genişler. Arkadaşlar, sempatik sinirler gerginlik yaratır. Seni kavgaya hazırlar dostum. Seni dövüşe hazırlar dostum. Ve seni bulunduğun koşuldan kurtarmak için güç verir dostum. Parasempatikler ise arkadaşlar sindirim ve tükrüğü artırır. Sevgili genç, evlenme teklifini bir yemekte yap. İş toplantıları niye yemekte olur anla. Babana, annene bir şey söyleyeceksen onların kızabileceği, öfkelenebileceği ya da bir ihtiyacını söyleyeceksen yemekte söyle. Çünkü en sakin oldukları dönem. Burada söyleyebilirsin rahatça. Rahatça bunları söyleyebilirsin. Seni dinlerler. Çünkü gergin değiller. Ama bu haldeyken söylersen hiçbir şey elde edemezsin. Anlatabiliyor muyum?